Kral Allah niyetini kabul etsin. Allah razı olsun.
Yeni müdürler gelsin.
Buraya yirmi dakikaya gelirim abi.
Neden biz atmadık?
He, onun
Şafak amca.
Buraya.
Şafak amca.
Herkese merhabalar. Ee, iki gün önce başlatılan Trabzonspor taraftarının başlattığı bir oyuncak da sen al kampanyasına e, statta bayağı bir katılım oldu. Trabzon halkına çok teşekkür ediyoruz. Tırımız doldu. Ee, şimdi yola çıkacağız. Kahramanmaraş'a gidiyoruz. Kahramanmaraş'a ve bütün köylerine dağıtacağız. Ee, tüm Türkiye halkına geçmiş olsun diyorum.
Abi tırda sadece oyuncak yok herhalde. Siz de bir ekleme yaptınız. Neler yaptınız?
Var evet. Ya çikolata, top kek, yani gıda tarzı, makarna, e, kaşkolları var. Taraftarım kaşkol ve bere bıraktım az sonunda. O şekilde.
Devam edecek mi bu organizasyon?
Yani şu anlık yeter gibi. Yukarı daha çok gıda falan lazım. Şu anlık bir çocukları sevindirmek için böyle bir kampanya başlatıldı. Daha çok gıda ihtiyacı var. E, gıda, odun, yakacak gibi ihtiyaçlar var. Soba.
İlgi nasıldı?
E, bu kampanyaya mı?
Evet.
Gayet iyiydi. Gayet iyiydi de biraz daha organize olunsaydı daha da fazla olurdu yani. Çoğu millet bugün gelenler var. Biz hiç duymadık dedi. Statta haberimiz oldu dedi. Daha iyi e, şey yapsa, e, kampanya daha çok yayılsaydı daha iyi olurdu. Çoğu milletin haberi olmadı yani ama yine de tırımız doldu yani çok şükür. Haftaya da işte odun, soba falan e, ihtiyaçlarını karşılayacağız. Bir araba kaldıracağız haftaya.
Bununla alakalı siz duyurun. Nerede toplanacak odun, soba, soba?
Onların hepsi hazırlandı. Onlar, onları kolay organize ediyoruz da bu tarz şeyler biraz daha zor oluyor.
Ha.
Oyuncak oldu mu çok küçük parçalar olduğu için biraz daha zor da oluyor tır.
Fatih abi.